Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Conflicts of Nations videosu ile karşınızdayım. Bugün abi atom bombası nasıl üretilir veya atom bombasına karşı ülkemizi nasıl savunuruz bunlardan bahsedeceğim. Bu arada videoya geçerken sizler abone olmayı unutmayın. Gerçekten bakın bu sayıyı değiştirin yani. Bakın tekrar her videomda söylemek istemiyorum. Bu sayıyı değiştirin ya. Nükleeri üretmemiz lazım. Geliyorsun abi, ben buradan seferber etmek istiyorum. Buradan füzelere basıyoruz. Nükleer bu. Tamam, ben bunu üretmek istiyorum abi. İ butonuna basıyorum. Gizli silahlar laboratuvar seviyesi 4 olacak. Yani hem şehrini bundan koyacaksın hem de 4 seviye basacaksın. Cephane sanayi 1 level olacak ve bunu araştırmamız gerekiyor. Tamam, bununla bitiyor mu? Hayır. Ama şöyle bir sorun var. Şunla ve şunu bence bunu bakalım. Bu da olmuyor. Aynen. Bunu öğrenmeden önce şunları öğrenemiyorsunuz. Bunu baştan söyleyeyim. Yani önce bunu öğrenirsiniz, araştırmasını başlatırsınız. Daha sonrasında şunu da öğrenirsiniz. Tamam abi, ben bunu araştırdım. Bu ikisini araştırdıktan sonra ben bu sıra buna geldi. Bunu da araştırdım. Ama hala atom bombasını gönderemiyorum. Niye? Şu nükleerin başlığı şudur. Balistik füze. Bu füzenin içine girecek. Daha sonra bu füzeyi de göndereceğiz. Bakalım bunu nasıl araştırıp üretmemiz gerekiyor. Bastığımız zaman diyor ki bunu sadece araştırman yeterli. Ama bunun içerisinde 4 tane atom bombası koyman gerekiyor. Bununla da bitmiyor ama bunu fırlatmamız gerekiyor. Yani bunu fırlatabilecek bir şey lazım bize. Bir de ona bakalım. Sonra ordu seviyenizde 5 seviye yapacaksınız ve buna bastığınız zaman bunu da üretebilirsiniz. Bakın şu an bastığınız zaman üretmek falan filan hiçbir şey yok. Ama sen şunu ürettiğin zaman, yani gerekli malzemeleri koyduktan sonra ürettiğin zaman bunu da tıklayarak üreteceksin. Bir iki tane olması yeterli. Bir de gelin savunmaya geçelim. Savunmada ise desteğe basıyoruz. Aşağı iniyoruz. Bakın burada bir sürü savunma var. Havadan, karadan, bilmiyorum neden, her şeyden savunma sağlıyor. Bunu önereceğim yine. Çünkü bu da yüksek menzilli yerden havaya füze atan geniş alanlara diyor. Yani siz de füzeye karşılık bir nevi füze gönderiyorsunuz. Savunma kısmında biraz tedirgin oldum. Hangi konudan tedirgin oldum? Acaba otomatik mermi atıyor yoksa biz de mi atıyoruz? Onu bilmiyorum. Galiba gelen füzelere de vurabiliyorsun. Öyle biliyorum. Yanlış bilgi vermek istemiyorum ama muhtemelen öyledir. Tamamdır abi. Bugün sizlere atom bombasını nasıl göndeririz, atom bombasını nasıl savunuruz bunlardan bahsettim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Şu ana kadar hala videodan çıkmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.